İddia ediyorum erkekler köpeğiniz, bu kitap ise aşk rehberiniz olacak. Evet kızlar, birinci dersimiz. Eski sevgilinizin size geri dönmesini nasıl sağlayabilirsiniz? Hanımlar, birinci kural. Götü büyütmek yok.
Birader bir bakar mısın? Buyur. Bu Aşk Olsun kitabının yazarı sen misin?
Aşk kitaplarım var. Kadınlara. Seni arkadaş olarak görüyorum ben.
Burada ne o öyle?
Bencil, ukala, dalavereci, hayatı oyun bir insanım.
Gurur duyacağınız bir evlat yetiştirmişsiniz.
Eski sevgilinin düğünümde ne işi var?
Damatlığın ateş ediyor bebeğim, harika.
Sağ ol, sağ ol Fahriyeciğim, teşekkür ederim.
<laughs> Kuş uçtu yani.
Nereye uçuyor ya? Uçamaz, kaçamaz. Kuş benim kuşum.
Ben sana layık değilim. Çünkü sen çok daha iyilerine layıksın.
Layık değilsin tabii.
Ben seninle değişebilirim. Sadece seninle değişebilirim.
Bu kızı üzersen karşında beni bulursun ona göre.
Ozan!
Oh!
Haftaya da yüzüğü takarız artık.
Benimle bir yuva kurmaya ne dersin?
Senin ne mal olduğunu öğrenmiş oldum, sağ ol.
Oh! Pınar!
Ben de kabul ediyorum.
Oha! Ceyda!
Ceyda! Ceyda!
Bana hemen bir erkek lazım.
Sen nasıl kazandın Ceyda'nın kalbini?
Zor olmadı.
Aşk Olsun kitabının yazarı sendin değil mi?
Ulan bir de halkımız kitap okumaz diyorlar be.
İkinci baskıyı gireceğiz de sana.
Vallahi bak ağzınızı burnunuzu... Anam! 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 Ne söyledi kıza? Önce bir sor sonra vur. Bu ne biçim sıralama?
Birader sen şu...
Evet kardeşim. Ben Aşk Olsun kitabının yazarıyım. Ben anladım durumu. Ben şimdi dışarıda bekliyorum. Siz böyle boş sırasına göre gelin. Çünkü hak ettim ben bunu, anladın mı? Hak ettim!
Aşk olsun.